Merhabalar. Bu videoda sizlere dönem yıl devir geçiş işlemleri yapılmadan önce Mikro V14 için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Entegre ana menüden ayarlara giriş sağlıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları ve buradan eşitle sekmesini açıyoruz. Eşitle sekmesinde tikli olan alanları bir kenara not alıp bu alanlardaki, bu kutucuklardaki tikleri kaldırıyoruz. Dönem değişikliği yapıldıktan sonra tekrar aynı alanları tiklememiz gerekiyor. Daha önce tikli olmayan alanı yıl geçişinden sonra tiklemememiz gerekiyor. Örneğin ürün eşitle tikli değil ancak yıl geçişinden sonra bu alanı da kullanmak istiyorsunuz. Bu durumda santralden bizlere ulaşarak destek alabilirsiniz. Aksi takdirde yapınızda bozulmalar ve problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu işlemleri sağladıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra Mikro V14 tarafında geçiş işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Geçiş işlemlerinizi tamamladıktan sonra Mikro V14 tarafında tekrar ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları, veri tabanı isminizde eğer bir değişim sağlandıysa buradan veri tabanı isminizi birebir aynı olacak şekilde değiştirmeniz gerekiyor ve buradaki yılınızdaki değişimi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eğer veri tabanında herhangi bir değişiklik olmadıysa veri tabanı isminde herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Yılı düzelttikten sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra bu alandaki veri tabanı testi butonuna tıklıyoruz. Veri tabanı bağlantı testi başarısız olursa santral hattımızdan bizlere ulaşıp destek alabilirsiniz. Eğer veri tabanı bağlantı testi başarılı bir şekilde gerçekleştiyse Entegre ana menüden ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Eğer Mikro V14 ayarlarında ürün eşitliği kullanmıyorsanız, yani ürün bilgilerini Mikro V14'ten güncellemiyorsanız buradaki işlemleri yapmamanız gerekiyor. Eğer ürün eşitliği açıksa ve ürün bilgilerinizi Mikro V14 tarafından güncelliyorsanız buradan detaylı arama, kaynaktan Mikro V14'ü seçiyoruz. Aktif alanından, aktif pasif alanından hepsi diyoruz. Sağ alttan sayfa limitini artırıyoruz ve ara butonuna tıklıyoruz. Detaylı aramayı kapatıp bu alandan toplu işlemleri açıyoruz. Ürünlerimizi CTRL A deyip tümünü seçiyoruz. Ardından bu alandaki seçili olanı ERP'de tanımla butonuna tıklıyoruz. Bu butona tıkladıktan sonra Mikro V14 tarafındaki ürünlerinizde entegredeki ürünler eşleştirilsin mi diye size sorar. O alandan evet diyoruz. Evet dediğimizde Mikro V14 tarafındaki ürünlerinizle Entegra'daki kaynağı Mikro V14 olan ürünleriniz eşleşir. Eşleşme işlemi biraz sürebilir. Eşleşme işlemini başlattığınızda Entegra'da eğer donma ya da bekletme olduğu durumda Entegra'dan farklı bir işlem yapmamanız gerekiyor. Bilgisayardan da farklı bir işlem yapmamanız gerekiyor. Burada işlem tamamlandığında bu alana bir pencere gelir, küçük bir pencere ve kaç tane ürününüzün eşleştirildiği bilgisi aktarılır. Bu işlem sağlandığında ürünler menüsünden çıkış yapıyoruz ve ana menüden tekrar ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları ve bu alandan eşitle sekmesine geliyoruz. Biraz önce not olarak almış olduğumuz hangi alanlar tikliyse tekrar devir geçiş işleminden önceki haline getiriyoruz ve buradaki tiklemelerimizi gerçekleştirme işlemi sağlıyoruz. Buradaki alanları seçtikten sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Siz de bu işlemleri sağlayarak Mikro V14 yıl devir geçiş işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.